Şimdi bir dakika düşünüyorum, taşınıyorum. Ulan ben şimdi Tanrı'ya benzer ne tarafım var bir bakayım şöyle. Ulan bende para yok, pul yok, açlıktan geberiyorum. Ulan bende akıl da yok zaten. Ulan ben yiyecek ekmek zor buluyorum. Ulan benim Tanrı'ya benzemiyorum ben ya. Bir problem var. O zaman benim aslıma dönmem lazım. Yani Tanrı'ya benzer halime dönmem lazım. Peki ne yapmak lazım? Ne yapmak lazım bak. Çok basit. Bunu bulmak lazım. Çünkü Tanrı burada diyor ki bana benzemek mi istiyorsun? Hani seni ilk yarattığım zaman hatırlıyor musun diyor. Bana hani seni ilk yarattığımda demiştim ya. Bir seni Baran yaratıyorum kendine benzer kendi silüetinde. Baran sen bununla hiç alakan var mı? Yok. O zaman sen bana nasıl benzeyebilirsin ki? Ben sana yaşarken bana benzeyeceksin dedim. Ben sana doğar doğmaz bana benzeyeceksin demedim ki. Zaten sen doğar doğmaz bana benzesen buna ihtiyaç var mı? Yok. Pastora ihtiyaç var mı? Yok. Hizmetçiye ihtiyaç var mı? Yok. Peygambere ihtiyaç var mı? Yok. Çünkü diyor ben özgürüm. Seni de özgür bıraktım. Ama sana seçim hakkı verdim. Sen seçim hakkını yapıyorsun. Ya bana benzeyeceksin ya da bir tane daha var diğeri. Benim karşımda ona da özgürlük verdim. Ona da şey verdim. Hani belli bir süre verdim. Dedim ki bu süreye kadar sana da özgürlük veriyorum. Evet doğru, onu da ben yarattım diyor Tanrı. Ama biliyor musun ne var? O dedi ki benim bir suçum yok. Senin yarattığın var ya, senin yarattığın kavim kendisi yapıyor. Benimle hiç alakası yok dedi. O yüzden de diyor, biliyor musun ne var bana? Onu da serbest bıraktım, seni de serbest bıraktım. Şimdi sen istersen onun arkasından gidersin diyor bana. İstersen benim arkamdan gelirsin. Eğer benim arkamdan gelirsen o ilk düşündüğün Tanrı, hani bana benzerlik var ya, bana benzer olacaksın. Yok diyor eğer sen dersen ki ya ben Tanrı'ya nasıl benzerim ya? Hiç öyle saçmalık olur mu? Ben Tanrı'ya niye benzemiyorum? Nasıl benzerim? Tanrı. Ne demek o Tanrı'ya benzemek? Dersen diyor zaten öbürüne benzemeye başlayacaksın. O yüzden de diyor ekmek bulamıyorum. O yüzden açsın, sefilsin, perişansın. O yüzden diyor kafan çalışmıyor. Anladın mı? Bu sebepten dolayı da bizim Tanrımız bizi yaratırken biz sürünelim, aç kalalım, perişan olalım, fakirlikten geberelim, birileri bize acısın gelsin, ekmek versin, yemek versin. Onun için yaratmadı. Öyle bir şey yok. Anladınız mı? Onun için yaratmadı. Çünkü Tanrımız bizi zenginlik içinde yarattı ve zengin olan bir yere koydu. Orası da dünya. Ve o zenginlikten bize almamızı tavsiye etti. Fakat burada çok önemli bir şey var söylemem gereken. O da şu. Tanrı iki zenginlik verdi.
Bir yok, iki zenginlik. Bir dedi benden zenginlik alırsınız. Bir de aynı sizin gibi serbest bıraktığım şeytandan zenginlik alırsınız. Tercih hakkını siz kullanacaksınız. Şimdi ben bakıyorum, bizim Tanrı'ya olan benzerliğimizi şuradan anlıyorum hemen. Bir aile düşünüyorum. Düşünün. Normal bir aile. Düzgün bir aile. Yani biz şimdi bütün aileleri koymuyoruz. Biz genelleme, çoğunluktaki olan düzgün aile. Çünkü çoğunlukta olan düzgün aile. O azınlıkta o kötü aileler. Şimdi ailenin içerisinde annelerin, babaların çocuklara tavsiyeleri. Oğlum düzgün düzgün git çalış, işine gücüne sadık ol, bilmem ne ol, helalinden kazan, aldatma kimseyi, böyle yapma, şöyle yapma, o işleri yapma, bu işleri yapma, hapishanede çürürsün, şu olursun, bu olursun vesaire vesaire filan. Böyle sürekli güzel tavsiyelerde bulunuyor. Yani şöyle demiyor anne baba. Yani biz normal aileden bahsediyoruz. Demiyor ki zengin ol ha ama nasıl olursan ol hiçbir problem yok. Aile böyle demiyor. Dikkat edin diyor. Aileler hep aynı şeyi söylüyor. Ateist olsa bile aynı şeyi söylüyor aile. Böyle diyor. Diyor ki olmaz. Düzgün işler yap, düzgün şey yap, helalinden kazan, insanları aldatma, dürüst ol filan diyor. Daha o zaman zengin olursun diyor. Yardımsever ol, şunu ol, bu ol. Aa, aileye bak, şuraya bak. Hayır düşünüyorsun, taşınıyorsun, bu aile imanlı mı? Yok değil. İşte Tanrı'ya da inanmıyor. La niye böyle şeyler tavsiye ediyor çocuğuna? Hani, değil mi? Mesela. Ama biliyor musunuz niye? Dedik ya, Yaratılış 1. bölüm 26. ayet. Tanrı dedi ki bir insan yaratalım, kendimize benzer olsun. Şimdi bu insan Tanrı'ya benzer ya, ha Tanrı'ya benzer tarafı var böyle. Bak işte. İster ateist olsun, ister